Serkan git, rahat bırak beni.
Olur. İletirim Serkan'a. Bu ben gidebilirim demek oluyor sanırım.
Hayır, beni rahat bırakın demek oluyor. Git başımdan Sinem.
Gidemem Alize. Sana birinden bir yadigar getirdim.
Neymiş o, kimden?
Seni her zaman çok seven birinden bu hediye.
Annemin gelinliği bu.
Nereden bildin?
Ben senelerce annemin düğün fotoğrafına sarılarak uyudum. Her karışı ezberimde.
Ya ben bir Alize'ye bakayım en iyisi ya.
Babacığım çok güzel olmuşsun. Tıpkı annen gibi.
Sen bir şey söylemeyecek misin?
Ben ne diyebilirim ki Alize? Ne rüya gibisin. Sonsuza kadar uyanmayacağım bir rüya.